Altınordu Belediyesi'nin Ordu'yu organik yumurta üretiminde Türkiye markası yapma hedefiyle başlattığı %50 hibe destekli 52 bin yarka dağıtımı projesinde ilk etap tamamlandı. Başkan Aşkın Tören'in üreticilerle gerçekleştirdiği toplantının ardından verdiği talimat doğrultusunda proje faydalanıcısı 13 üreticiye 4500 yumurta tavuğu teslim edildi.
Büyütemedik. Şu anda 110 tane aldım. Daha önceden 250 tane vardı. Yenileyemedim. Tavuklar pahalı. Mecbur işte bir 6-7 aydır alamadık. İşte bu destek sayesinde bir 110 tane daha alabildim.
Hibe desteğinden dolayı Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Çok
Tavukçulukta da bir yükselmeyi istiyoruz Allah'ın izniyle. Gitgide tavuk sayımızı yükseltiyoruz. Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz tavuğa desteklerinden dolayı. Onun sayesinde
Sayın Başkan Aşkın Tören'in yapmış olduğu bu desteklerden dolayı başkana teşekkür ediyorum.